Efendim, geçtiğimiz hafta Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Irak'a bir ziyaret düzenlemişti ve ziyaret sonrasında da Sincar'daki teröristleri işaret ederek eğer Irak hükümeti bizden destek isterse destek vermeye hazırız demişti. Bu konuda Sincar'a yönelik bir ortak operasyon sinyali olarak yorumlayabilir miyiz bunu?
Değerli arkadaşlar, yani ortak operasyonları filan her zaman zaten yapmaya hazırız ama bunları açıklamak suretiyle bu operasyonlar yapılmaz. Her zaman benim bir sözüm var. Nedir? Bir gece ansızın gelebiliriz. Olay budur. Peki.
Efendim, yakın zamanda Avrupa semalarında bayraktar ve Ankaların uçacağı söyleniyor. Bu Avrupa semalarında bayraktar ve Ankaların uçacağı söyleniyor.
Nerede?
Burada bir anlaşma yapıldı mı? Tablo nedir şu anda?
Ya bu bakanımızın yani şu anda Avrupa'dan bazı siparişlerin gelmesi sebebiyle yapmış olduğu bir açıklamadır. Şu anda tabii bu tür bazı görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmeler henüz bu kurumlarımızla herhangi bir kesin anlaşmaya falan bağlanmış değil. Ama bağlandığı anda da tabii bu Batı ülkeleri gerek Bayraktar'dan gerek Anka'dan bu siparişleri aldığında kendi ülkelerinde de bunları değerlendirecektir. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.